Kanser hastalığı halk arasında da bilindiği üzerine vücutta normalde sürekli bölünen hücrelerimizin kontrolden çıkması ve bunların kendi başına hareket etmesi sonucu yeni kitleler ve vücudun diğer organlarının çalışmasını bozmasına yol açarak hastanın kimi zaman ölümüne kadar giden bir sürece diyoruz. Önemli olan dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Erken tanı için hastanın kendi vücudunu tanıyıp bir değişiklik fark ettiği zaman bu belirtilerle doktora başvurması, her elimize gelen kitle kanser demek değildir. Ama yeni fark edilen özellikle meme dokusunda bir kitle olduğu zaman kadınlarımızın mutlaka bununla ilgili doktora başvurması gerekmektedir. Kilo kaybı, daha öncesinde hasta özel bir diyet yapmadığı halde olduğu kilosundan hızlı bir şekilde kilo kaybetmeye başlıyorsa belki bir kanser belirteci olabilir. Bu açıdan da hastanın incelenmesi gerekir. Çeşitli yerlerden normalde olmayan bir kanama, özellikle makattan hemoroid kanaması zannedilerek geç tanı almakta aslında bir kalın bağırsak kanseri ilerlemiş vaziyette karşımıza çıkabilmektedir. Ama vücudunuzda bir değişiklik fark ettiğiniz zaman kanserin erken tedavisi ve tanısı için fayda vardır. Kanserden korkmayalım ama kanserin de hayatımızda bir gerçek olduğunu unutmayalım.
Kadınlarda en sık gördüğümüz meme kanseri var. Erkeklerde de en fazla gördüğümüz prostat kanseri var. Mide ve yemek borusu kanserlerini çok daha yaygın görüyoruz. Bu kanserleri yöremizde geç evrelerde yakalıyoruz. Kanser kendini gösteriyor, belli bir yere geliyor ve o tedavi olabilecek sınırı da aştıktan sonra yakalıyoruz bunları. Erkekler için prostat kanseri özellikle 60 yaşından sonraki erkeklerde idrar yolu problemleri oluşmaya başlıyor. Buna da erken dönemde hekime başvurarak bunun erken dönemde tanısı konulabilir.
Kanser konusunda toplumda farkındalık sağlanması, toplum bilincinin geliştirilmesi ve kanser taramaları kanserle mücadelede en etkili yöntemlerin başında gelmektedir. Taraması yapılan kanserler kadınlarda meme kanseri tarama programı kapsamında 20 yaş üzeri kadınlara ayda bir kendi kendine meme muayenesi yapmaları konusunda danışmanlık verilmesi, yılda bir klinik meme muayenesi yaptırmaları, 40-69 yaş arası kadınlara ise 2 yılda bir mamografi çekimi yapılmaktadır. Kadınlarda rahim ağzı kanseri tarama programı kapsamında 30-65 yaş aralığındaki kadınlara 5 yılda bir HPV DNA ve simir testi yapılmaktadır. Kolorektal kanser tarama programı kapsamında ise 50-70 yaş aralığındaki kadın ve erkeklere 2 yılda bir gaytada gizli kan testi yapılmaktadır ve bunun yanında 50-70 yaş arasında 10 yılda bir kolonoskopi yapılmaktadır. Çünkü erken teşhis hayat kurtarır.
Vatandaşlarımızın kanserden korunmak adına yapabilecekleri en önemli şeylerden biri yeterli ve dengeli beslenmedir. Doğru zamanda ve doğru miktarlarda alınan besinlerle sağlığımızı en üst seviyeye taşımak sadece kanser değil, pek çok hastalığa karşı da koruyucu olacaktır. Paketli gıdalardan uzak durmak, alkol tüketimini sınırlandırmak ve hatta sıfırlandırmak, sağlıklı kiloya ulaşabilmek, düzenli bir beslenme ve fiziksel aktivite alışkanlığı belirlemek yapabileceğimiz basit ama etkili yöntemlerdendir. Kanserli bireylerde de beslenme bizim için önem arz eder. Hastalarda sıklıkla karşılaştığımız beslenme bozuklukları arasında iştahsızlık, kabızlık veya ishal, mide bulantısı gibi belirtiler yer almaktadır. Bireylerin belirtilerine göre beslenme planı oluşturulmalıdır. Bazı bireylerde ağızdan besin alımının sağlanamaması durumunda ise damar yolu beslenme gibi yöntemlere de başvurulabilmektedir.
Kanser tanısı konulan bireylerde sıklıkla yaşanılan durumlar arasında olumsuz düşüncelere kapılma, tedavi sürecindeki belirsizlikten doğan huzursuzluk, korku, kaygı, öfke, inkar, güvensizlik, çaresizlik ve iletişim problemleri yer almaktadır. Bu gibi duygu durum bozuklukları kişinin var olan uyum sağlama mekanizmalarını sarsabilmektedir. Ardından öfke, haset, içerleme duyguları gelir. Sonra pazarlık dönemi başlar. Pazarlık dönemi aslında bir erteleme çabasıdır ve pazarlık genellikle Tanrı ile yapılır. Genellikle gizli tutulur. Ve hasta artık kaybettiklerinin yasını tutmaya başlar. Yani depresyon aşaması başlar. Dolayısıyla bu sürecin ardından da artık tedaviye yönlenir ve artık kabullenme aşaması başlamıştır. Hastanın hem kendisiyle hem de çevresiyle psikolojik ve sosyal uyumunu sağlayarak yaşam kalitesini arttırmak ve diyaloğunu güçlendirmektir. Dolayısıyla biliyoruz ki kanser hayatın tamamı değil, sadece bir parçası.
Kanserde fizyoterapi ve rehabilitasyon yaklaşımlarının birincil amacı kanser oluşumunu engellemektir. Fizyoterapistler toplum sağlığına yönelik bireysel ihtiyaçları göz önüne alarak oluşturacağı fiziksel aktivite programları ile genel sağlığın korunması, kanser gibi kronik hastalıkların önlenmesinde önemli rol alırlar. Düzenli egzersiz kanser riskini azaltır mı? Evet, azaltır. Günde 30 ile 60 dakika arasında orta şiddette yapılan egzersiz obeziteyi azaltır ve obezite ile ilişkili kanser tipleri için önleyicidir. Yine savunma sistemini güçlendirir. Bunların dışında yapılan bilimsel çalışmalar bize gösteriyor ki fiziksel aktivite kolon kanserinde %30 oranında riski azaltmaktadır. Yine meme kanserinde %25 oranında riski azaltmaktadır. Son olarak da akciğer kanserine yakalanma riskini %25 oranında azaltmaktadır.